Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şimdi konu testi yirmi altı üçgende alan kısmına devam edelim. Evet, eşkenar üçgenin alanı demişiz. Ne demiş? Alan A B C A kare kök üç bölü dört. Ne demek bu? Bir tane kenarın karesini alacaksın. Bunun kök üç ile çarpıp dörde böleceksin. Hocam biz buradan bir şey anlamadık. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Tabana bir dikme indirdiğiniz zaman siz eşkenar üçgenin aynı zamanda bir ikizkenar üçgen olduğunu biliyordunuz. Burası da ne oldu? A kök üç bölü iki mi oldu? Tabanımız ne arkadaşlar? Tabanımız A. Peki tabanımız A olduğuna göre yüksekliğimiz de A kök üç bölü iki. Bir de bölü ikimiz vardı. Buradan ne geldi? A kare kök üç bölü dört geldi. Ben bunu hatırlamıyorum diyen varsa bu şekilde yapsın. Ama bana kalırsa şunu kullanmak sorularda çok bir pratiklik yaratıyor arkadaşlar. Bence bunu ezberlemek zor değil. Geldik B maddesine, üçgenin çevresini kullanarak alan bulma, yani U'lu alan bulma formülü. Önce A B C'yi yani çevreyi bulacaksınız. Çevreyi bulduktan sonra ikiye böleceksiniz ve biz bu arkadaşın ismine U diyeceğiz. Sonra buradan arkadaşlar U'dan tek tek kenarları çıkaracaksınız. U eksi A, U eksi B, U eksi C. Tabi bunu bir de kök içinde yazarsanız alanı bulmuş olacağız. Peki devam edelim. Üçüncü maddemiz neymiş? İç teğet çemberinin yarıçapıyla alan bulma. Evet arkadaşlar şimdi bakın bunu çember konusuna geldiğimizde daha iyi kavrayacaksınız. Bunların hepsi teğet olduğu için yarıçaptır. Peki şurası da aynı şekilde yarıçaptır arkadaşlar. Şunları şöyle yazdıktan sonra burası da R'dir. Yani yarıçaptır. Burası da yarıçaptır. Peki şimdi değerli arkadaşlar şöyle birleştirdiğimiz takdirde üç tane alan çıkacaktır. Biz buna A diyelim. Buraya B diyelim. Buraya da C diyelim arkadaşlar. Öncelikle şu A O B'nin alanını bulursak, A O B üçgenin alanını bulursak tabanımız C, yüksekliğimiz R bölü iki artı A O C'yi bulursak tabanımız A, yüksekliğimiz R bölü iki. O B C'yi bulursak tabanımız B, yüksekliğimiz R bölü iki. Biz bunu R bölü iki ortak parantezine alırsak burası A artı B artı C gelir. Bana çevrenin x olduğu bilgisi verildi. Yani buraya x demişiz. Yani x çarpı R bölü ikiymiş. Dediğim gibi ezber yok. Kesinlikle ezber yok. Ee, geldik D maddesine. Çevrel çemberin yarıçapını kullanarak alan bulma. Bu aslında biraz trigonometrik bir iştir arkadaşlar. Şöyle diyelim biz buna. Şöyle diyelim. Biz buraya mesela alfa deseydik. Hatırlarsanız trigonometride şöyle bir formül vardı. A bölü sinüs alfa eşittir B bölü sinüs beta, C bölü sinüs teta. Eşittir kimeydi? iki R idi. Ben bunu sadece şu kısmını yazıyorum. Peki. Şimdi bakın ben bu üçgenin alanını ileride göreceğiz. Sinüs alan teoreminden bulabilirim. Yani B çarpı C çarpı bir bölü iki çarpı sinüs alfa. Bu kime eşittir arkadaşlar? Bu alan A B C'ye eşittir.
Peki ben şimdi şuradan sinüs alfayı çekip yerine yazarsam, yani şuradan bahsediyorum. Şu arkadaşta sinüs alfa yerine ne yazabilirim? Sinüs alfa ile iki R'yi çarparım. iki R bölü A'ymış. Şimdi sinüs alfa dediğimiz olay iki R'nin A'ya bölümüdür. Ve ben bunu getirip şurada yerine yazayım arkadaşlar. Yerimiz var mı? Yerimiz var. Niye olmasın ki? Evet. Şimdi B çarpı C çarpı bir bölü iki çarpı sinüs alfa artık iki R bölü A'dan ibaretti arkadaşlar. Ben buraya A yazdım. Peki buradan gerekli dört işlemi yaparsak alan A B C diyorum. Evet. Buradan ne geldi arkadaşlar? Şu R'ler gitti mi? Şey, ikiler gitti mi? Pardon. Evet. İkiler gitti. İkiler gitti. Bir daha kontrol edeyim arkadaşlar. Hata olmasın. Sinüs alfa çarpı iki R A'ya eşit. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Burası A bölü iki R arkadaşlar. A bölü iki R. Peki. Şimdi getirip yerine yazalım tekrardan. B çarpı C çarpı bir bölü iki çarpı sinüs alfa A bölü iki R idi. Ve biz buna alan A B C demiştik. Alan A B C ne oldu arkadaşlar? A B C bölü dört R bulunmuş oldu. Peki. Devam edelim. Güzel. Devam edelim. Şunları sileyim arkadaşlar. Evet. Geldik. Evet. Şimdi diyor ki E T değme noktasıymış. Alan A B C x çarpı y'dir diyor. Bunu biraz incelemek istiyorum arkadaşlar. Bakalım neden böyle bir şey var. Arkadaşlar e, teğetlikten gelir şunlar. Buranın x olma durumu. Onu da konuşayım. Neden orası x? Bakın burası ne? Teğet. Burası ne? Teğet. Burası ne? Teğet. Değil mi? Şunlar doksan derece oldu arkadaşlar. Açıortay konusuna girelim hemen. Sadece şu kısmı göstereceğim. Burası R, burası R. Ben buraya A dersem R kare artı A kare şurayı veriyor. E, R kare artı A kare yine burayı vermeli. Değil mi? E bakın dikkat ederseniz bu iki üçgen ne oldu? Aynı üçgenler oldu. Hatta doksanların karşısındaki şu arkadaş aynı olduğu için biz bunlara eş diyoruz. Yani bunlar nedir? Açıortay aslında e, nereden gelmiştir sorusunun yanıtını veriyor bize. O zaman şurayı siliyorum. Siliyorum. Ve ben buraya çok rahat x, çok rahat y, buraya da A, A diyebilirim. Peki. Şimdi Pisagor yapalım arkadaşlar. Pisagor'u yapalım. A artı x'in karesi artı A artı y'nin karesi eşittir x artı y'nin karesine. Peki. Devam ettirelim dört işlemimizi. A kare artı iki a x artı x kare A kare A kare artı iki a y artı y kare toplarsak cevap ne çıkacakmış? X kare artı iki x y. Evet. Hadi.
artı y kare. Karşılıklı gidenler var mı? Bakın x kare var, x kare var, y kare var, y kare var. Toplayalım şimdi bunları. iki a kare, iki a x, iki a y, iki x y. iki parantezini alıyorum şimdi. A kare artı ax artı ay eşittir kime? iki parantezini x, y, y. İkiler de gitsin. O zaman biz buradan a kare artı ax artı y'ye x, y mi demişiz? Peki. Şimdi bizim bu üçgenimizin alanı neydi? Dik kenarların çarpımının yarısıydı. Yani a artı x çarpı a artı y bölü iki mi? Şunu sakın unutmayın. Bu birazdan devreye girecek. Peki. Devam ettiriyorum. A kare artı ax artı ay artı xy. O zaman bu nasıl bir ay ya? Ay bölü iki. Bakın. Biz burada arkadaşlar a kare ax ay a kare ax ay. Kim demiştik? Xy. Gel bunu yerine yaz. Ne oldu burası? iki x y oldu. Bölü ikiden de ne oldu? Alan x çarpı y bulunmuş oldu. Sorulara geçelim isterseniz artık. Çok konuşmayalım. İlk soruyla başlıyorum. Evet. Eşkenarın bir kenarı verilmiş, alanı soruluyor arkadaşlar. Hemen ne diyorum? sekizin karesi çarpı kök üç bölü dört. on altı kök üç mü yapıyor? Yapamayanlar da tabana dikme indirip taban çarpı yükseklik bölü iki den alanı bulsun arkadaşlar. Evet. Yine U'yu bulalım önce. on iki artı on dört artı on bölü iki yirmi altı, otuz altı, on sekiz mi? on sekizden tek tek kenarları çıkaracaktık. on sekizden on iki çıktı altı. on sekizden on dört çıktı dört. sekiz mi? Peki. Çıkanları önce bir düzenleyelim. dokuz çarpı iki burası. Bu altıya da ne diyelim? altıya da üç çarpı iki diyelim. sekize dört çarpı iki diyelim. Kimler çıkıyor? Bu çıktı üç oldu. Bundan iki tane var. Bir tane çıktı. dört, iki diye çıktı. Bu üç ve iki çıkamadı. Böyle kaldı. dört çarpı üçten on iki kök altı eğer hata yapmadıysak. Peki. Devam edelim arkadaşlar. Hatamız yok değil mi? Bir bakayım, kontrol edeyim. Evet, hatamız varmış arkadaşlar. Cevap anahtarı Denizli diyor. Bakalım bir yerde hatamız muhakkak vardır. yirmi altı, otuz altı, on sekiz tamam. on sekiz çarpı altı çarpı dört çarpı sekiz on sekizden sekizi çıkartırsam, onu çıkartırsam sekiz, tamam. dokuz çarpı iki, üç çarpı iki, dört. Heh, tamam, hatayı bulduk arkadaşlar. Şurada bir tane ikiyi yazmamışız. Neyse bir daha yazalım. on sekiz çarpı altı çarpı dört çarpı sekiz diyelim. Uzatmayacağım arkadaşlar. on sekiz çarpı on sekiz yüz kırk dört yapar. on iki diye çıkar. altı kere dört yirmi dört yapar. Yani dört çıkar. altı çıkamaz. Ben işlem uzamasın diye öyle yapmıştım ama keşke öyle yapmasaydık. Neyse. Evet, bir A B C üçgeninin çevresi yirmi dörtmüş. İşte çemberin yarıçapı iki olduğuna göre üçgen alanı kaçtır diyor. Şu ön sayfadaki formül var diye şu. Bak. Ne diyor? Çevre x'miş. Alan r çarpı x bölü iki. Hayır, ben bunu böyle yapmayacağım. Ben bunu böyle yapmayacağım. Ben buraya üçgenimi çizeceğim. Ben buraya üçgenimi çizeceğim arkadaşlar. Bunun içine de bir tane çember çizelim. Şöyle elime yüzüme bulaştırmasam. Şöyle çemberi şuraya çizeyim bir. Kenarlara teğet olacak şekilde. Evet. Şöyle. Güzel. Şu parçayı bir sileyim. Peki. Şimdi bakın bana diyor ki arkadaşlar çevresi yirmi dört mü? Siz çevresini boş verin. Siz şu an bunun yarıçapını belirleyin. Burası R. Çizdim. Teğetlere dikmeleri indirdim. Peki. Burası doksan, burası doksan, burası doksan. Buraya R, R, R dedik. Üçgenlerin alanını tek tek şöyle bulalım arkadaşlar. Ben buraya A desem, buraya B desem, buraya da C desem. A çarpı R bölü iki, B çarpı R bölü iki ve C çarpı R bölü iki görmüş olduğunuz üzere şu üçgenlerin, yani şuranın, şuranın ve şu üçgenin alanları toplamına eşittir. R bölü iki ortak parantezine aldım. A artı B artı C. Bana zaten R'nin iki olduğu bilgisi verildi. Ben R yerine getirip ne yazıyorum artık? iki yazıyorum. A artı B C çevreydi. O da yirmi dört verilmişti. Cevabımız yirmi dört olacaktı. Dediğim gibi formül kullanmamaya gayret edelim. E bu soruda mesela formül kullanmıyorum ama ispatını yaptığımız için alanın yirmi dört olduğu bilgisi verildiyse alan neydi? dört çarpı altı olacak ki yirmi dört olabilsin. Tamam mı? Yani böyle pratik formüller de varsa kullanın ama ben genelde formül taraftarı değilim.
Evet, şimdi birinci şekildeki A B C üçgeni C köşesinden A D boyunca katlandığı zaman ikinci şekil elde edilmektedir. C noktası C üssü noktasına gelmektedir. A B C üssü doğrusalmış. Bizden istenen alan A B D bölü D B C üssü. Yani turuncunun sarıya oranını istiyor. Şekli geri sarıyorduk. A B burada, A B gene burada. B D C. Bakın B D C şurada bir tane C yok. C'yi hemen ben ne yaptım? Geri getirdim. Peki buradan A C'yi geri getirin arkadaşlar. Artık katlama işlemimiz tamamlanmış olacaktır. Burası on altı idi. Peki A C yirmi dörttü. Bakın bu nokta buradaydı. Artık buraya mı geldi? Yani şu A C ile A C üssü aynı şeylermiş. Yani burası da sekizmiş. Ben buraya A dersem buraya ne diyeceğim? Buraya bir şey diyemeyeceğim. Çünkü orası görünmüyor. Ben buraya iki A diyeceğim. Çünkü tabanlar oranı alanlar oranı eşitti. O zaman bizden istenilen bölgelerin alanları oranını yazarsak, şunu yazarsak iki A'nın A'ya oranıdır. Yani bu da ikidir arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Peki devam. Altıncı soru ne diyor? A B C bir eşkenar üçgendir. Bizden A B C'nin alanını istiyor. Yani eşkenarın bir tane kenarını bir zahmet bul diyor. Ben buraya altmış diyorum. Buraya altmış diyorum. Burası altmış oldu arkadaşlar. Burası otuz derecedir. Tersten burası da otuzdur. Peki. Şurası da otuz derecedir. Peki. dört ise burası dört. otuzun karşısı dört, doksanın karşısı sekizdir. İşte biz eşkenarın bir kenarını elde ettik. Neymiş? on ikiymiş bir kenarı. Alan nasıl buluyorduk? on ikinin karesi çarpı kök üç bölü dört. yüz kırk dördün dörde bölümü de otuz altı kök üç. Doğru cevap olacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim. Soru yedi ile. Evet. yedinci soruyla devam ediyoruz. A D C bir eşkenarmış. Yani şu üç tane kırmızı kenar aynıdır diyor. B C on altıymış. Bizden istenen eşkenarın alanı. Arkadaşlar bu eşkenarsa madem burası altmış derece. Burası altmış derece. Burası da kırk beş derece olacaktır. E doksan kırk beş ise burası da kırk beştir. Bakın dikkat ederseniz burayı arkadaş zaten bize on altı olarak vermiş. E burası on altı ise doksan kırk beş kırk beş olduğuna göre sekiz kök iki olmalı her bir kenarımız. İşte eşkenarın bir kenarını sekiz kök iki bulduk. Alanını istiyor. Hemen hızlı bir şekilde sekiz kök ikinin karesi çarpı kök üç bölü dört diyeceğim. altmış dört, yüz yirmi sekiz, otuz iki kök üç olacaktır arkadaşlar.
Devam. Soru sekiz. Evet, B'den çizilen yükseklik kaçtır diyor. Yani şu arkadaşın bize değeri soruluyor. Ben buna x demek istiyorum. Önce U'yu bulalım. Yani yirmi altı artı yirmi sekiz artı otuz bölü iki demişiz. kırk dört, elli dört, seksen dört, kırk iki mi? Şimdi kırk ikiden tek tek çıkartacağız. kırk iki eksi yirmi altı on altı. kırk ikiden on sekiz, yirmi sekiz çık on dört. Burası da on iki mi? Kök içinde bu kime eşit? Bu alan A B C'ye eşit. Umarım bunu da elime yüzüme bulaştırmadan çıkartabilirim. Şimdi buradan gelen bir altı var. Buradan gelen bir yedi var. Buna hiç dokunmuyorum. Kalsın bu. Burası yedi çarpı ikidir. Buradan da bir dört çarpı üç gelsin. Şu on altıya hiçbir şekilde dokunmuyorum. altıdan başka var mı? üç çarpı iki altı. altı. Bir tane altı çıksın. Peki yediden iki tane var. Bir tanesi çıksın. dörtten iki çıksın. on altıdan da dört çıksın. İşte bizim alanımız buna eşitmiş. Bunu çarpmayalım. Böyle kalsın bu. Şimdi bizim alanımız aynı zamanda yirmi sekiz çarpı x bölü iki olarak da bulunamaz mıydı? E yani bulunabilirdi. Ve bu altı çarpı yedi çarpı iki çarpı dörde eşit olmalıydı. Gerekli dört işlemi yaparsam yirmi sekiz buradan gitti. yirmi sekiz buradan gitti. on iki çarpı ikiden de x değerimiz buradan yirmi dört olacaktır. Aman. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Soru dokuz. Son soru mu? Evet, son sorumuz galiba. Son soru. Peki. Şimdi yaklaştırıyorum. A B C bir eşkenar üçgendir diyor. B D ile D C eşit. A B ile D F birbirine paralel. Bak, ilk önce şunu yapacağım. Bu dikmenin tam olarak buradan geçtiğini söylemek mümkün müdür? Kesinlikle. Çünkü taban iki eş parçaya bölünmüş. Burası altmış, burası altmış. Burasının burasına paralel olduğu bilgisi var. Yöndeşlikten bu da altmış. Buraya otuz kaldı. Şurada da otuz otuz böldüğünü biliyordum. Burası da otuz derece olmalıdır. otuzun karşısında dört kök üç var. altmışın karşısında değil tabii ki. doksanın karşısında sekiz kök üç var. altmışın karşısında sekiz kök üç varsa otuzun karşısında sekiz var. sekiz var. Şurası on altı oldu. on altı çarpı yani taban çarpı yükseklik bölü iki ya da bir kenarının karesini alıp kök üç ile çarpıp dörde bölebilirsiniz. Aynı şeyler olacaktır arkadaşlar. altmış dört kök üç bu sorumuzun doğru yanıtı olmalıydı. Bizleri dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederiz. Sizlere kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar.